Destur! Sultan Murad Han Hazretleri!
İbrahim, seni çağırdım, niçin gelmezsin?
Ben, ben inanmadım hünkârım. Tuzak kuruyorlar sandım. Bağışlayın. Ben size sadığım. Asla çıkmam buradan, zinhar.
Ben böyle olsun istemedim İbrahim. Allah şahidim olsun. Mecbur bıraktılar beni. Validem ihanet etti bana. Kasım da öyle.
Bir padişah kendisine yapılan hıyaneti affetmez. Ederse padişah olamaz demiştiniz. Peki hünkârım, benim suçum neydi? Hiçbir günahım yokken o gece cellatları üzerime niçin yolladınız? Hem de gözlerimin içine baka baka. Eğer zelzele olmasaydı o gece ölmüştüm. Niçin? Ben söyleyeyim. Korktunuz. Kasım gibi, benim gibi bir gece ansızın öldürülmekten korktunuz.
Seni kurtaran şey zelzele değildi İbrahim. Masumiyetindi. Sakın kaybetme kardeşim. Zira masumiyetini kaybedersen her şeyi kaybedersin. Benim gibi. Seni çağırma sebebime gelirsek İbrahim, benimle geleceksin.
Gel.
Hünkârım, beni görmek istemişsiniz.
Malumun sefere çıkıyorum.
Allah yolunuzu açık etsin hünkârım. İnşallah zaferle dönersiniz.
İnşallah. Kayam sana emanet. O benim tek evladım. Gözünden dahi sakın. Yokluğumda haremi sen idare edeceksin Atike.
Nasıl? Validem dururken bu vazife bana düşmez hünkârım.
Bilhassa valideme göz kulak olacaksın Atike. Arkamdan bir tertibe girerlerse engel olacaksın. Baş aznedarında her daim yanında olacak.
Baş haznedar mı?
Senelerdir haremde. Her daim sadık oldu. Benim ona itimadım tam. Hayırlara vesile olsun.
Lütfettiniz hünkârım. İnşallah bu güveninize layık olurum.
İnşallah.
Sultan Murad Han.
Muhammed Hürremşah. Sonunda Hindistan'ın meşhur hükümdarıyla tanışmak nasip oldu.
O şeref bana ait. Bana kullarım Şah-ı Cihan der. Benim Şah-ı Cihanımsa zat-ı şahanenizdir. Evvela hediyelerimi kabul etmenizi dilerim. Mücevherlerin hepsini bizzat kendim yaptım. Kemeri ise en mahir sanatkarlarımız nakşetti. Bir yılda tamamlandı. Valideniz Kösem Sultan için.
Bu muazzam hediyeye validem epey sevinir.
Pek kuvvetli olduğunuzu işittim. Bilhassa ok ve cirit atmada üstünüze yokmuş. Ben de gergedan derisinden bir kalkan getirdim size.
Bu kalkan tam sekiz kat olup hiçbir mızrak işlemez.
Demek mızrak işlemez öyle mi? Ağalar. Cirit getirin. Deli. Yap bakalım dedikleri kadar var mıymış?
Emredersiniz. Size söyledim. Kimsenin kudreti yetmez. Tam size layık bir kalkan.
Dediğiniz kadar varmış hakikaten. Yine de benim merakımı cezbetti. Bir de ben deneyeyim.
Muazzam bir atış. Anlattıkları kadar güçlüymüşsünüz.
Cirit işlemeyecek kalkan yoktur. Yeter ki kişi kendi kudretinden şüphe etmesin.
Acemler kaçak dövüşmeyi adet edinmiş. Her fırsatta şehirlerimize baskın yapıp kaçıyorlar. Artık sabrımız taştı. Şah Safi'ye bir ders vermenin vakti geldi de geçiyor.
Allah'ın izniyle Bağdat'ı fethedelim. Şah Safi kaçacak, delik arayacak kendine.
Ciğerini bilirim ben onu. Bağdat valisi Bektaşan'a güveniyor. Keşke gelse de askerlerin başında dursa. Nerede o yürek?
Yoksa sen şu meşhur Emir Güney misin? Safevi Hanedanı'ndan.
O seneler evveldi. Artık o bana sadık, benim bir paşam. Çetin bir cenk olacağı aşikar. Biz bu istikametten saldıracağız. Siz Dicle Nehri'nin diğer tarafından buradan saldıracaksınız. Böylelikle Acem'i kıskaca alacağız. Kaçacak hiçbir yerleri olmayacak. Nedir vaziyet hekimbaşı?
İlaçlar işe yarıyor hünkârım. İnşallah daha iyi olacaksınız.
Öyle.
Valide Sultanımızın namı Hindistan'a kadar yayılmış. Şahı Cihan paha biçilemez bir hediye seçmiş.
Öyle. Validem burada dahi yalnız bırakmıyor beni. Kendini hatırlatıyor. İstersen senin olsun Kemer.
Fakat hünkârım,
Valide sultanımıza başka nam gerekmez.
Hünkârım bağışlayın, rahatsız ediyorum. Şehzade İbrahim Hazretleri. Yok. Hiçbir yerde bulamıyoruz.
Hünkârım, herkesi sorgu sual ettik. Ağalar yemin verdiler. Şehzademizi çadırdan çıkarken kimse görmemiş. Hünkârım,
İbrahim, ne yapıyorsun burada?
Ben uyuyordum abi.
İbrahim, uzat elini kardeşim. Niye burada uyuyorsun İbrahim? Niye yatağına yatmıyorsun?
Bir tek burada iyi hissediyorum. Sadece burada uyuyabiliyorum. Yoksa gölgeler geliyor. Rahat vermiyorlar.
Dün gece İbrahim'in çukurdaki hali gözümün önünden gitmiyor Yusuf. Yoksa o da meczup amcam Mustafa gibi.
Hekimlerimiz muayene eder. İnşallah bir çaresini bulurlar. Fakat nasıl desem?
Çekinme Yusuf, söyle.
Şehzademiz için bir çare yoksa eğer, bu Erşet olmadığı anlamına gelir. Ki Erşet değilse tahta hiçbir zaman çıkamaz.
Hünkârım, rahatsızlık vermek istemezdim lakin payitahttan mektup var. Mühim olabilir.
Kimden?
Sinan Paşa'dan.
Hünkârım, evvela arz etmek isterim ki tüm bunları size yazmaktan hicap ve üzüntü duyuyorum. Valideniz Kösem Sultan size yaptıkları bir yana, yarım bıraktıkları işi tamamlamakta kararlılar. Hekimbaşı Emir Çelebi ile anlaşmışlar. Size şifa diye verdikleri aslında zehir. Valideniz sizi öldürmek istiyor.
Hekimbaşınız Emir Çelebi'nin size verdiği ilaçları tetkik ettim.
Netice?
Ne yazık ki söylenenler doğru. Hastalığınıza şifa olacak ilaçlar değil bunlar.
Emir Çelebi beni öldürmeye çalışıyor yani, öyle mi?
Hünkârım, günahına girmek istemem. Lakin vaziyet ortada. Emir Çelebi ağrılarınızı dindirmekten gayrı hiçbir şey yapmıyor.
Yasef Efendi, bu aramızda kalacak. Zinhar kimse bilmeyecek.
Emredersiniz hünkârım.
Sinan Paşa haklıymış. Validem beni öldürmeyi kafasına koymuş.
Bir annenin evladından vazgeçmesi ne acı. Lakin bu ilk değil hünkârım. Kaderin cilvesi. Bir zamanlar Bağdat'a hükmeden Hacı Sultan da aynısını yapmış. O da iktidar için oğlu Musa'dan vazgeçmiş.
Hayzuran Sultan.
Bağdat hükümdarı Mehdi'nin zevcesi. Yemenli. Güzelliğiyle baş döndüren, hırslı, tutkulu bir kadın. Kocasının ölümüyle birlikte iki çocuğuyla dul kalır. Tahta oğlu Musa'yı geçirir. Musa henüz çok gençtir. Devlet işlerine aklı ermez. Ve böylelikle tüm dizginleri ele geçiren Hayzuran Sultan'ın mutlak saltanatı başlar.
Ta ki Musa büyüyüp hakkı olan iktidar gücü isteyinceye dek. Öyle mi?
Musa tehlikenin farkındadır. Annesinin aklını okur. Neyin peşinde olduğunu tahmin eder. Bunun önüne geçebilmek için kardeşi Harun Reşid'i veliahtlıktan azledip yerine kendi oğlu Cafer'i tayin eder. Lakin geç kalmıştır. Hayzuran Sultan çoktan harekete geçmiştir. Ve ne yazık ki Musa'yı öldürüp emeline ulaşır. Yani kıssadan ise hünkârım, o zavallı Musa'nın firavunu validesiymiş.
Ben senelerce Firavun'u kendim bildim. Bu sebeple kendimle savaştım. Kendimle kavga ettim. Fakat doğru. Gerçek gün gibi ortada. Ben Musa'ysam benim Firavunum validem. Kösem Sultan. Yusuf, bil ki validem Hayzuran Sultan'ın tattığı o kanlı zaferi tadamayacak. Zira ben Musa olmayacağım.
Hünkârım, bir şeyiniz yoktur inşallah. Afiyette misiniz?
Afiyetteyim, afiyetteyim. Satranca meraklısın demek.
Zihnimi dinç tutuyor.
Geç bakalım görelim hikmetini.
Karşımdaki Adem oyunu yeni yeni öğreniyor. Benim için kolay bir lokma. Mat etmek üzereydim. Arzu ederseniz baştan başlayalım.
Öldü derlerken dirildim ben Emir Çelebi. Evelallah boynu çevirmesini de bilirim. Satrançta ilk evvela piyadeler hareket eder. Zira onlar öndedir. Lakin malumun savaş şahlar arasında geçer.
Elbette hünkârım. Öyledir de piyadeler olmadan da savaş kazanılmaz.
İşte bunu doğru söyledin Emir Çelebi. Piyadeler kah zafere götürür, kah ölüme. Tıpkı senin gibi. Şah mat.
Af buyurun hünkârım. Ben ne yaptım? Neyle itham ediyorsunuz? Bilmeden bir kusur mu işledim?
Bre melun! Soruyor musun bir de? Aylardır bana şifa olacağın yerde yanlış ilaçlar verip beni daha beter eden sen değil misin?
Haşa hünkârım.
Meğer ağır ağır beni öldürmekmiş senin niyetin. Üstelik validemden almışsın emri. Öyle mi?
Haşa hünkârım. Yalan, iftira atıyorlar. Yalan, külliyen yalan.
Hünkârımızın yasağına rağmen afyon içtiğinde mi yalan?
Şimdi Emir Çelebi tek tek bunları yutacaksın.
Yapmayın hünkârım. Merhamet edin, bağışlayın beni.
Af yok. Merhamet de yok. Emrediyorum. Hepsini tek tek yutacaksın.
Anlaşıldı. Kurtuluş yok. Bu size şifa olacak ilaç. Bununla senelerce yaşardınız. Lakin benimle birlikte sır olarak kalacak, toprağa gidecek.
Remelun! Sen kimsin? Sen kimsin de bana emir biçersin? Benim kimseye ihtiyacım yok. Ne sana ne senin ilacına. Ben yalnızca Rabbime güvenirim. Ona sığınırım. Ondan medet umarım.